Zamanın en iyileri ödül gecesindeyiz. Öncelikle hoş geldiniz. Bize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Hoş bulduk. Ben Güven Kayacan, YMK Yıkım İnşaat AŞ'nin kurucusu ve genel müdürüyüm. Bu geceyi düzenleyen Kentsel Tesis Yönetim Derneği ve Zenni Medya'ya teşekkür ederim. Aynı zamanda bu gecenin de sponsorlarından birisiyiz. Herkese şimdiden bol eğlenceler ve başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Birlikte nice güzel gecelerimiz olur inşallah.
Umarım inşallah.
Size ödülünüzü almak üzere kırmızı halımızdan uğurluyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yılın en başarılı gayrimenkul şirketi GKA Yapı Gayrimenkul Güven Kayacan ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Merhabalar.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu ödüle beni layık gördükleri için teşekkür ediyorum. Bol eğlenceler, keyifli geceler diliyorum. Sağ olun.
Buyurunuz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle karşılayalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Ve